yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne özel ufak bir sürpriz yapıyoruz. Öğretmenlerimizin gençlik fotoğraflarını aldık ve şimdi arkadaşlarımıza soracağız. Bu hoca kim? Tanıyabilir misin? Bakalım kimler şoka uğrayacak, kimler nokta atışı yapacak. Eğer hazırsanız gelin beraber tatlı bir yolculuğa çıkalım.
Burada şunu ben, bu çocuk gözünü kapatıyor. Bilmiyorum amacı ne burada, onu bilemedim.
Birazcık zor, evet.
Kübra Hoca'ya benziyor bence.
Kübra Hoca.
Yüz şekline baktığımızda bana biraz Nilüfer Hoca'yı andırdı.
Sizce kız mı erkek mi?
Kız kız.
Bu Hamit Hoca.
Muhammed Ali Hoca'ya benziyor. Muhammed Hoca.
Bakışları değişmemiş hala.
Muhammed Ali Hoca hiç değişmemiş.
Seyfettin. Seyfettin Hocam.
Bu Seyfettin Hoca.
Seyfettin Hoca.
Kim bu ya?
Bunu bilmeniz lazım.
Hayır sanmıyorum.
Kız mı bu?
Sanatçı ruhlu biraz.
Canan Hoca. Bu kadın değil mi?
Evet. Canan Hoca.
Bu Canan Hoca mı?
Recep Hoca.
Yaşar Hoca.
Hayır ya, nereden atıyorsun bu Muharrem Hoca?
Yasemin
Bu kim? Bilmiyorum.
Bu Yasemin Hoca.
Yasemin Hoca mı?
Merve Hoca. Büşra Hoca.
Bu birazcık şey Merve Hoca'ya benziyor. Evet evet. Merve Büşra Hoca.
Büşra Hoca. Evet.
Böyle bir hoca mı var?
Ee, bu Ömer, Ömer aynen ya. Ömer Hoca'ya benziyor biraz.
Ee, Evet.
Recep Hoca.
Recep Hoca.
Bu zor. Bir saniye. Bu Büşra Hoca.
Tahminin var mı?
Merve Hoca.
Merve Hoca.
He, Merve Hoca.
Evet.
İsmail Hoca.
Evet.
Selahattin Hoca bu.
Selahattin Hoca.
Selahattin Hoca.
Evet.
Ee, bu kim ya?
Kim bu?
Çok tatlı. Kim bu?
Buna kim bu?
Hayır Hoca.
Taner Hoca.
O.
Biraz sert bakıyor.
Ha bu şey, şey e,
İsmail Hoca. Ne? İsmail. İsmail Hoca.
İsmail Hoca.
Aynen.
İsmail Hoca.
İsmail Hoca.
İsmail Hoca.
Değişmemiş değil mi?
Evet, aynı.
Ee, İsmail Hoca.
Kabadayı biraz.
İsmail Kol.
Nilüfer Hoca'ya benziyor.
Nilüfer Hoca. Nilüfer Hoca bunu bilmez miyiz? Nilüfer Hoca.
Nilüfer Hoca.
Ee, e, Habibe Hoca, Habibe Hoca. Habibe Hoca.
Habibe Hoca.
Bu Habibe Hoca aynen. Bence. Aynen Habibe Hoca.
Habibe Hoca çok belli.
Habibe Hocam bu.
Habibe.
Betül Hoca bu.
Habibe mi?
Betül Hoca bu.
Aa, bu Betül Hoca. Betül, Betül Hoca.
Çok genç.
Selahattin Hoca olabilir.
Yok, Yaşar Hoca, Yaşar Hoca.
Sert biraz.
Fazla sert.
Kim?
Vallahi ben de tanımıyorum.
Yaşar Hoca.
Bu Yaşar Hoca mı?
Yaşar Hoca.
Kim olabilir sence?
Bilmiyorum.
Sümeyra Hoca.
Sümeyra Hoca mı?
Sümeyra Hoca.
Evet.
Aa, bu bu kesin şey Şerif Hoca. Çok eminim. Şerif Hoca. Şerif Hoca.
Şerif Hoca. Evet, Şerif. Bakışlarından belli.
Ee, Şerif Hoca.
Şerif Hoca.
Kim bu?
Gözleri keskin.
Şerif Hoca'ya benziyor. Şerif, Şerif
Şerif Hoca. Şerif Hoca.
Öğrenci mi bu?
Hayır. Öğretmen.
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorum abi ya, var ya.
Hiç bilmiyor musunuz?
Yok. Vay yakışıklıya bak be. Fehmi Hoca tabii ki de.
Salih Hoca. Evet. Semih.
Şimdi ise arkadaşlarımızdan öğretmenlerin en sevdiği özelliklerini ve unutamadıkları anılarını anlatmalarını isteyeceğiz. Hazırsanız geçelim.
Öğretmeninle en sevdiğin anı hangisidir?
Bir sınıfındaydım. Öğretmenim bisiklet sürmeyi seviyordu. Ben de bisiklet sürmeyi seviyordum. Günlerden bir gün arkadaşıma hocayla bisiklet sürmek istediğimi söyle, söylemiştim. Arkadaşımla gidip onu hocaya söyledi. Ev, evimiz okula yakın olduğu için iki gün sonra hoca bizim eve gelip benimle bisiklet sürmüştü. Bu olayı hiç unutamıyorum ve o, o an ben çok mutlu olmuştum.
Bir gün benim okulda karnım ağrımıştı ve ben bu durumu öğretmenime söylemiştim. Öğretmenim de bana çay hazırlayıp bana getirmişti. Beni düşünmesi çok mutlu etmişti.
Bir gün okul çıkışında dedem beni çok geç almaya geldiği için öğretmenim hep yanımda durmuştu ve beni hiç korkmamamı söylemişti. O gün ben çok mutlu olmuştum.
Eski sınıftayken arkadaşıma keşke bir gün yağmur yağsa demiştim. Ee, öğretmenimiz de bunu duydu. Dedi ki yağmur yağmasını mı istiyorsun? Ben de dedim ki evet. Ertesi gün bahçeye çıkarıp bizi hortumla ıslatmıştı. Bu benim en güzel anım olmuştu.
Geçen sene İngilizcem biraz kötüydü. Ee, bu sene İngilizce sınavından doksan sekiz aldım. Hoca bunu açıklayınca e, çok mutlu oldum. E, hoca sınıftan kocaman bir alkış istedi ve başarılarımın devamını diledi.
Ee, ana sınıfı öğretmenim bir gün tüm sınıf olarak bizim okulun yanında toprak alanı vardı. Orada hepimize e, ekin ektirmişti. Domates, biber tarzında ekin ekmiştik. O gün ben çok mutlu olmuştum. Öyle.
Bir defa öğretmenimize sürpriz olsun diye gözlerini kapattırıp ellerini açmıştık. Herkes istediği bir çikolata türünü öğretmene vermişti. Öğretmenimiz çok mutlu olmuştu ve dönem sonu öğretmenimiz de bize gözlerimizi kapattırıp birer tane dondurma dağıttı. Onda biz de çok mutlu olmuştuk.
Ben e, ana sınıfına yeni başladığım zamanlar ana sınıfına gitmeyi hiç istemiyordum. Ama bir gün ana sınıfına gittiğim zaman hoca evden çiğ köfte malzemeleri getirmemizi istedi. Ve o gün okulda çiğ köfte yapmıştık. Ben o gün okulda çok mutlu olmuştum. Ana sınıfına gitmeyi çok istiyordum, yani çok sevmiştim o gün.
Öğretmenimin evine gittiğim zaman onun bana verdiği dondurma.
yirmi üç Nisan'da çok güzel dans ettiğimiz için öğretmenim bizimle gurur duydu ve tebrik etti. O yüzden çok mutlu oldum.
Öğretmeninde en sevdiğin özellik hangisidir?
Müzik dinletmesi.
Öğretmenimizin bizi eğlendirmesi ve bizi güldürmesi.
Öğretmenin merhametli olması bir de şakacı olması.
Teşekkür ederiz.
Çok sakin olup çok güzel ders anlatması.
Bize sarılması ve bize ödül vermesi. Bize saygı duyması, bize her zaman destek olması.
Öğretmenimin sınıfta bağlama çalması. En sevdiğim şey öğretmenle ders yapmak. Parkta oynatması. Öğretmenin bize dua ettirmesi.
Bizim sınıf bazen e, sınavlardan sonra kötü geçtiğinde çok mutsuz oluyor. Hoca bizi mutsuz gördüğünde bizi çok güzel teselli ediyor. Hocanın bu karakterini çok seviyorum.
Bize güven vermesi. Bizi resim yaptırması.
Ee, öğretmenimin taklit yapması ve çok güzel ve pozitif bir enerjisi olması.
Öğretmenin en sevdiğin özelliği nedir?
Ee, çok güler yüzlü olması ve çok komik olması.